Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle birlikte olmak çok güzel. Bugünkü programı Ankara Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda gerçekleştirmekteyim. Günlerden Perşembe, her Perşembe kurulan bir pazar burası. otuz Aralık iki bin yirmi bir bu yılı bitiriyoruz. iki bin yirmi bir yılında on iki ay boyunca ülkemizin değişik canlı hayvan pazarlarına sizlerin isteği doğrultusunda gidip çekimlerimi yaptım. Bu seyahatlerim esnasında bana destek sağlayan siz değerli izleyicilerime, takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bu çekimlerim esnasında bana destek sağlayan yanımda gördüğünüz gibi Suat Bakır, Muhammed Salih Bakır ve Kenan abi. E, bu sefer çelenk alacakmış bana hayırlısıyla.
Sana çelenk.
E, maddi manevi destek sağladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Aynı zamanda Ankara'da Yıldırım Besi Çiftliği var, Mesut abi. Gebze Dilovası'nda Ayazlar Besi Çiftliği. Antalya'da iş adamı Mahmut Ceylan. Şanlıurfa'da İsmail Şen Bayram ve bir ara ekipmanımda bir arıza olmuştu, kırılmıştı kaza sonucu. Onu alan Fatih Akar ve Konya'da Yasin Pekerşen kardeşime çok teşekkür ediyorum. Muhammed kardeşimle, Suat kardeşimle de burada Ankara'da tanıştık. Her türlü desteği de bana sağladılar. Bugün de yine mallarını getirmişler.
Doğrudur abi.
iki bin yirmi bir yılı nasıl geçti?
Vallahi abi iki bin yirmi bir yılı biraz karışık geçti. Yani piyasa Allah bullak geçti abi, ne bileyim enflasyon olsun, ekonomi olsun, yem fiyatları olsun.
Yani
Çok değişimler gördü ya.
evet.
Böyle akıl almaz değişimlere uğradı yani fiyatlar olsun.
iki bin Gelecek sene ne bekliyoruz?
Vallahi abi inşallah yeni yıla iyi bir giriş olacak bu sene. Güzel bir geçiş olacak.
İnşallah.
İnşallah her şey düzelecek, ekonomi düzelecek. Ee, Türkiye'nin yani hayvancılık sektöründe olsun, tarım sektöründe olsun, ne olursa olsun inşallah hepsi düzelecek.
İnşallah.
Yani biz bu seneye öyle umut ediyoruz. İnşallah öyle de olur abi.
Hayırlısı diyelim.
İnşallah abi.
Arkadaşlar kanalıma katıl butonuyla küçük destek, büyük destek ve çekim desteğinde bulunan binlerce kişi var. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. iki bin yirmi iki yılını başta bütün hayvancılar ve ülkemizde yaşayan insanlar için sağlıklı geçmesini diliyorum. Pandemiden bir an önce kurtuluruz. iki bin yirmi iki yılında dediğim gibi bütün üreticileri, besicileri, tüccarların hayırlı şekilde bol kazançlı, bereketli olmasını
İnşallah abi, temennimiz o.
elimizden geldiği kadar paylaşımlarımızı yapıyoruz. Kenan abi seni de bir alayım böyle.
Ben bu insanlardan dolara, euroya hücum etmemelerini istiyorum. Ne kadar onlar dolar, euro alırsa memleket o kadar kötüye gidiyor onun için.
Evet.
Fakiri fukarayı düşünün. Herkese iyi günler, sağlıklı yıllar diliyorum.
Bu memleket hepimizin,
Eyvallah.
Hepimizin bu memleketin zorlukla alındıklarını hiç kimse unutmasın.
hepimize de yeter ya.
Aynen.
Arkadaşlar çekimlerime birazdan başlayacağım. Dediğim gibi hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma beğeni de yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Sizlerin yorumlarınıza istinaden çekimlerimi yapıyorum. Lafı böyle bağlıyorum ve ilk hemen şuradan fiyatları almaya başlıyoruz.
Evet.
Evet, hemen Suat kardeşimden başlıyoruz. Bunlar nerenin malı?
Bunlar hep ağrı mal Aytekin abi. Hep kurbanlık.
Evet.
Şu an seksen adet hayvanımız var burada abi bizim. Şu üç padok da bizim. Bu görünen üç padok da bizim aynen abi.
Üç bana. Burada da karşıda hemen değerli kardeşimiz Mehmet abi. Mehmet abi nasılsın? Vallahi geldik, çekimlerimize başlıyoruz.
Maşallah hiç durmuyorsun ya.
Sizler sayesinde abi.
Sen bizden daha çok geziyorsun.
Elimizden geldiği kadar.
İyi abi, Allah sağlık versin.
Allah razı olsun.
Evet, senin gezmen bizim için iyi. En azından piyasayı öğreniyorsun.
Piyasayı öğrenmek de güzel. Değişik insanlarla çalışmak.
Tabii tabii gezmek her
Tabii canım tabii.
Ha bir de bize çektiğim insanlar hep bu işi düzgün yapan insanlar, Allah'a şükür.
zaman iyidir abi.
Evet evet.
Allah razı olsun.
Kimseye bir zararımız yok.
Aynen öyle abim.
Bunlara ne dedik en son çiftine?
Abim bunların çiftine on dört bin lira istiyoruz.
Pazarlık var.
Bin lira. Tabii canım pazarlık fiyatımız, ikramımız var bizim.
Ayağımız uğurlu gelir inşallah satarsın.
Evet inşallah abim benim. Bu padoğa on dört istiyoruz. Şu padoğa on beş buçuk istiyorum abi.
Hemen o yukarıdaki.
Şu padoğa da on üç buçuk istiyorum abi.
Dur onları da gösterelim hemen.
Malına göre fiyat.
Malına göre fiyat abi.
Aynen. Hoş bulduk. Şunlar
Bunlar da kurbanlık abi. Bunlar çifti dört yüz elli, dört yüz, dört yüz elli. O ayarlarda kilolar abi işte beş yüz kiloya yakın öyle diyeyim ben sana. Bunlara on üç buçuk istiyoruz abi fiyat. Bunlar otuz beş tane.
hayırlısı. otuz beş. Vay abim nasılsın?
Bu da Hasan abimiz.
Evet. Bunlara da ne dedik?
Bunlara on beş buçuk istiyorum abi. Bunlar da beş yüz elli kilo çifti baba. Bunlar da aynı Ağrı malı, Erzurum malı beraber yani öyle diyeyim.
Aynen. Yaylamını almış, sağlıklı, ciğer problemi yok.
Tabii tabii yaylımını aldı işte.
Mis gibi hayvanlar.
Aynen öyle abi. Sağlıklı hayvan işte. Bu, bu iklimin, bu mevsimin hayvanı bu maldır abi yani.
Evet.
Hiç olmazsa ciğeri sağlam. Bu soğuk iklimlere de uyuyor. Zaten hayvanın geldiği yer o eksi otuz derece yani. Sıkıntı olmuyor bu hayvanlarda. Hani buraların hayvanlarına bakaraktan doğu hayvanı her zaman daha iyi oluyor abi. Öyle diyeyim ben.
Şimdi sizin çiftlikte toplam kaç hayvan var?
Abi üç yüz üç yüz elli küsur hayvanımız var şu an elimizde mevcut.
Evet.
yüz tanesi burada, seksen beş doksan tanesi burada. Evde de şu an iki yüz yirmi iki yüz on hayvanımız da evde bulunmaktadır. Hani her türlü hayvanımız var abi. Satışta yönünde her türlü hayvan elimizde mevcut.
Bekçioğlu besiciliği girsinler.
Doğrudur. Bekçioğlu hayvancılık abi.
Hatta numaranı da verelim abicim.
Abi sıfır beş yüz otuz dört beş yüz seksen iki doksan dokuz seksen dört. İsmim Suat Bakır.
Evet.
Ankara Çubuk'ta ikamet ediyorum. Hani hayvan ihtiyacı olanların hepsinin bu numaradan bana ulaşmasını yani yardımcı olurum.
Hani elimden geldiği kadar yardımcı olurum yani fiyat konusunda olsun.
Adımızı veren olun, bir ikram da yaparsın inşallah.
Allah razı olsun. İlla ki abim yani bizim dünyası illa ki herkes ekmek yesin yani biz de kendimiz için demiyoruz.
Faydamız olsun. Hayırlısı.
Herkes kazansın, herkes ekmek yesin, ekonomi inşallah düzelsin.
İnşallah. Bu sektör bitmesin, devam etsin.
Her... Aynen öyle abi. Bu sektör yani Türkiye'nin gerçekten şart yani bu sektör Türkiye'de. Hayvancılık had safhada abi, öyle diyeyim ben size.
Çarşı pazarın bol olsun, işi gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abim, teşekkür ettim.
Allah'a emanet.
Çok sağ ol abi benim, Allah sana da hayırlı işler olsun baba.
Eyvallah. Sağ olasın. Evet, iki bin yirmi bir yılında çekimlerimde yaptığım, her zaman da sevdiğim kardeşim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Allah iyilik. Allah razı olsun. Biz de seni...
Hani bu pazarda böyle sürekli görüştüğüm insanlar, böyle sevdiğim insanları gördüm daha çok mutlu oluyorum ya.
Allah razı olsun. Biz de seni görünce mutlu oluruz.
Allah razı olsun.
Evet.
Bu sefer bunları mı getirdin?
Evet abi, bu sefer bunları getirdik.
Canlı ne geliyor bunlar çifti?
Bunlar canlı beş yüz elli kilo civarında abi.
Ne diyor çiftine?
Bunlara on altı buçuk lira diyoruz.
on altı buçuk.
Evet.
Bugün birazcık durgunluk var ama inşallah bir iki saat içinde daha canlanır.
Daha bir iki saat evet daha canlanır inşallah.
Hava böyle puslu. Yani insanlar soğuk diye mi gelmedi anlamadım.
Soğuk abi, hava soğuk. Bir de yem fiyatlardan dolayı biraz durgunluk var yani.
Yani. Hayırlısı, ayağım uğurlu gelir inşallah satarsın.
İnşallah sağ olasın abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Canın sağ olsun, beş lira değil elli lira vereyim mal başına, ne olacak? Senin canı gönlün razı olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar yirmi sekiz istiyor çifti.
Çiftine yirmi sekiz. Canlı ne gelir çifte ağırlık?
Çifti şu an canlı ağırlık sekiz kilo gelir. Hı hı.
sekiz yüz kilo. Soran var mı abi?
Şu an müşteri var da yani pazarda şu an pek bir şey yok yani. Daha, daha erken.
Erken inşallah denk gelir bir pazarlığınızı çekeriz.
İnşallah.
Hayırlı olsun diyelim. Çarşı pazarın bol olsun.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar burada da kurbanlıklar var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun?
Çekimlere devam.
Allah iyilik versin oğlum.
Ne istiyoruz bunların çiftine?
Bunların çiftine yirmi iki buçuk diyoruz.
yirmi iki buçuk.
Evet.
Ne geliyor bunlar canlı ağırlık?
Bunlar can hareketi tanesi üç yüz üç yüz yirmi, üç yüz yirmi kilo. Kaç kilo.
Evet. Hayırlısı.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Arkadaşlar şöyle de şöyle çekeyim. Abimiz hemen beni tanıdı, takipçimiz. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim Aytekin Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim ne?
Nasılsınız? Eray Sağır.
Ankara'dansın.
Ankara Akkurt'tan.
Akyurt'tan. Ya yakın şuraya.
Evet.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara on sekiz buçuk diyoruz çiftine.
Çiftine on sekiz buçuk.
Evet, canlı kilo otuz dört lira.
Yani.
Pazarlık payımız var.
Hayırlısı, inşallah satarsın.
İnşallah.
Yani biraz durgun bugün ama hayırlısı diyelim.
Evet. Hayırlısı olsun inşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun. Görüşürüz. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Burada da Eyüp abim tanıyorsunuz. Ankara'da inek satan sevdiğim bir abim.
Abicim hoş geldin. Adaşım Eyüp. Ben bunun çırağıyım gerçekten. Şu adam da dilek tutacak bizi beraber görünce. Bir dilek tuttun mu Hasan Hüseyin? Tut la bir dilek la. Dilek tutarsan bugün inek satarsın.
Heh.
Abi benim abimdir vallahi. Severim ben.
Eyüp abi sattın mı?
Bir montofonu verdik abi.
Hayırlısı. Kaç tane kaldı şimdi?
Allah razı olsun. Üç tane malım kaldı abi.
Ne diyorsun buna?
Ona sekiz buçuk istedik abi la.
Sekiz buçuk.
Evet.
Buna?
Onlara sekiz veriyoruz abi ikisine.
Sekizer diyorsun. Hayırlısı.
Ya pazarlık payı var abi onların.
Allah'a emanet, görüşürüz Eyüp abi.
Bilmiyorum. Görüşürüz abicim. Allah'a emanet ol.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abim?
İyi Allah aşkına, nasılsın?
Biz de iyiyiz Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin abi. Hoş geldin abi.
Bunları dizmişsin böyle, hoş bulduk. Şöyle.
Allah bunlar kurbanlık abi. İneğimiz var.
Bu düvelere ne diyoruz?
Bunlara sekiz diyoruz abi.
Sekiz diyoruz. Bu inekler bıçaklık mı?
O ineklerin üç, ikisi bizim değil abi.
Yoksa
Şu ikisi de bunlar süt.
süt için.
Süt için bıçaklık da olur abi. Zaten hep bıçaklığa gidiyor abi. Gelen mal.
Yani ne diyoruz?
Yem pahalı abi.
Bu ineklere ne diyoruz?
Abi ona on iki diyoruz. Onun yanındakine on bir diyoruz.
Şöyle bir çekelim.
Öyle.
Aynen. Hayırlısı diyelim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. Bu da çaycımız.
Çay. Çay iç abi.
Nasılsın abi?
Çay ver çay.
Böyle yanımdan çay geçerken çay vermezsen olmaz ha. Hemen bir çay ver içelim. Ondan sonra kardeşime dönelim. Nasılsın abim?
Şükür abi, hoş geldin. Sen nasılsın?
Hep dışarıda duruyordun, bugün içeridesin.
Abi soğuk artık ya. Sen abi hoş geldin.
Soğuk diyorsun.
Yo duruyor abi.
Bu tohumluk ne istiyoruz buna?
Tohumluk var abi. Orada içeride de var abi. Abi buna yirmi bin lira istiyoruz.
yirmi bin.
Evet abi.
İçeride dediğin şunlar mı? Onları da çekeyim. Bunlara ne diyoruz?
dokuzar bin lira istiyoruz abi onlar. Avrupa inekleri muzağları. Erkek.
Evet maşallah diyelim. İnşallah satarsın.
Bu var abi.
Dur çayımızı içelim, sonra konuşuruz yine.
Olur abi, sıkıntı yok.
Tamam mı?
Peki abi.
Eyvallah. Arkadaşlar Çubuk Pazarı'nda çekimlerimi yaparken bir arkadaşla tanıştık. İsmi Erdal. Yani komşuymuşuz, haberimiz yokmuş.
Aynen, aynen abi.
<laughs> Burada da sonra konuşurken yani aramızda iki sokak var.
Bir sokak. Cadde var. Başka bir şey yok abi.
Yani hani gerçekten mutlu oldum.
Cadde var yani. Ben de memnun oldum abi.
Hani orada yolda görüşsek yine tanışırdık, burada tanıştık.
Mutlu oldum. Aynen öyle abi. Aynen öyle abi.
Mesafeler uzak olsa da kalbimiz bir.
Bir, bir abim her zaman. Baş tacısın Aytekin abi.
Eyvallah. Sattın mı, alacaksın mı?
Sattık abi. Bugün işimizi yaptık. Allah bereket versin. Tüm esnaf arkadaşlara da hayırlı işler dileriz.
Hayırlı olsun. Yani iki bin yirmi bir yılının son ikinci günü
Son, son gününü, son haftasının işini yaptık. Allah bereket versin.
kazançla girdik. iki bin yirmi ikide de inşallah hayırlısı olur.
Aynen. İnşallah inşallah abi. Herkese başarılar dileriz. Herkesin Allah işini rast getirsin.
Eyvallah. Allah'a emanet, görüşürüz.
Selametle abim, görüşürüz.
Eyvallah.
Abi gerisini de hesaptan attım. Allah hayırlı etsin.
Hayrını gör hacım, hayrını.
Hayırlı olsun. Hangileri oldu abi?
Allah razı olsun. Abi şu ikisini aldık.
Gösterelim. Amin.
Ali Baba kaliteden geçiyorlar. Şu yanları da ben sattım. Bak öbür tarafı da çek.
Ben gelmeden hepsini satmışsın. Kaça bitti?
Abi on üç beş yüz aldık ikisini.
on üç bin beş yüz. Hayırlı olsun tekrar.
Allah razı olsun.
Tüyü kadar bereketini gör abim.
Çok sağ olun abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Burada da Kırıkkaleli abim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayıcım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim dayı, sağ ol. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Bunlar mı var?
He, bunlar var abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara biz altı bin yedi yüz ellişer istiyor.
Maşallah. Şunlar da senin mi?
Yok, onlar arkadaşlar.
Onlar arkadaşlar. Hayırlısı abi.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Haydi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Yani gelecek sene görüşeceğiz.
İnşallah nasip kısmet.
Eyvallah. Aynen. Burada da inekler var. Hemen bir soralım bakalım.
Abi hoş geldin Aytekin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür abi o. Bekliyor bakalım abi.
Bekleyen derviş muradına ermiş.
Aynen inşallah inşallah biz de bekliyor abi işte muhtarımla.
Evet. Neler var bugün?
Vallahi var abi bir altı yedi malımız var. Muhtarımın var. altı yedi mal aşağıda yine.
Tamam. Bunlara bilgi alalım.
Abi şuna yedi buçuk diyor.
Yedi buçuk.
Şunlara on altı diyor çiftine.
On altı.
Şuna bunlar yok hayır bunlar kısır.
Bunlar süt ve üçü de kısır.
Üçü de kısır. Şu süt için abi damızlık için de şundan üçü.
Bunlara ne diyoruz?
Abi buna dokuz diyoruz. Buna sekiz buçuk diyoruz. Ona on diyoruz abi.
Buna da on diyoruz.
Aynen abi. Danaya da sekiz buçuk diyor abi erkek.
Erkek.
Danaya da sekiz buçuk diyor.
Sekiz buçuk.
Aynen abi.
Muhtarımınkiler bir tanesinin buzağısı var.
Burada. Evet. Sanki Şinasi
Merhaba abi. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Ne diyoruz bu buzağlı ineğe?
Buzağı ne on buçuk diyoruz abi.
Buzağı dişi mi erkek mi?
Erkek buzağısı var.
Erkek buzağısı var.
Evet.
Evet.
Erkek.
Bunlar düve, ham düve mi? İnek mi?
Bunlar düve abi. Üç tane düve.
Ortadakine ne diyoruz?
Bunlara da dokuzar diyoruz abi.
Dokuzar. Tamam tamam yatsın kalksın. O yatana ne diyoruz?
Üçüne üst üste dokuzar diyoruz abi.
Üst üste dokuzar diyoruz. İnşallah satarsınız.
İnşallah satarız abi. Nasip.
Yani yılın son pazarı.
Aynen.
Gelecek sene inşallah hayırlı olur.
İnşallah, inşallah. Gelecek sene hayır olur inşallah.
Emeklerinizin karşılığını alırsınız.
İnşallah abi.
Temennimiz o.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah, Allah razı olsun. Allah'a emanet, görüşürüz.
Siz Allah'a emanet olun abi.
Arkadaşlar burada da yerli ırk var. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm abim.
Aleykümselam abim.
Nasılsın, iyisin?
Şükür Mevla'ya. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Nasıl gidiyor pazar?
Vallahi abi durgun ya.
Durgun mu?
Evet durgun abi.
Daha erken yani, yavaş yavaş abim ya.
Vallahi abi mal gitmiyor ya.
Kaç tane malın var yerli?
Bura yedi tane.
yedi tane. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara yedi bin ikişer yüz diyorum.
yedi bin iki yüz.
He.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar yedişer aylık, sekizer aylık.
yedi sekiz aylık.
He.
Ayağım uğurludur. Ben gittikten sonra kesin satarsın.
Bu inşallah satılır inşallah. Vallahi dört ayda satamıyor dayı. Dört ayda satamıyor, inşallah bugün satılır.
İnşallah abim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun. Güle güle abi. Yol açık olsun.
Sağ olasın. Burada inek gördüm. üç aylık buzağısı var. yirmi litre sütü var. Fiyat on dokuz. Şu inek on sekiz. Bunun da on sekiz litre sütü var. Bu inek de on yedi. Abim öyle dedi. Bunun da on sekiz litre sütü var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun.
Her yeri kapatmışsın ya.
Pazar pazar soğuk bugün.
Kafayı, yüzü, gözü. Ama pazarın aşağısı birazcık ılık. Bu tarafa çıktım böyle var ya.
Evet.
Sisli puslu hava burada ya.
Ayaz.
Bunlar besilik, kısır mı?
Kısır inekler, kas, kasaplık.
Ne istiyoruz bunlara? Baştan sayalım.
Ben bunlara onar lira para dedim. Baştan sona kadar. Dokuz tane.
dokuz tane on bin lira diyoruz.
Evet.
Hepsi besilik, kısır. Nasıl gidiyor işler?
İyi şükür.
Yılın son günü diyelim. Son pazarı diyelim.
Türkiye yeni yılı hayırlı olsun.
iki bin yirmi iki yılında inşallah emekleriniz boşa gitmez.
Amin Allah.
Kazancınız artar.
Allah.
Temennimiz o.
Evet, temenni cümlemizin herkesin işi iyi olsun.
Aynen.
Sağlık, sıhhat.
Evet. Allah'a emanet abi, görüşürüz. Kendine dikkat et.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Arkadaşlar burada da gebe inekler var. Sahibi de hemen yanımda. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Hamdolsun. Sizler?
Yüzün gülüyor birazcık.
İyi, çok şükür hamdolsun.
Bunlar ağır gebe mi?
Ağır gebe.
Ne kadar var en fazla?
Bunların hemen hemen günleri bitti ya. Bu hafta içinde iki tanesi doğar. Bunun da herhalde bir ay falan var.
Evet.
Bunun bir haftaya ne doğar. O da bir haftaya ne doğar. İndiriyorlar işte.
Fiyat ne diyoruz? Şu baştaki.
Bunlara o on üç buçuk. Bu on dört.
Bu on dört.
on dört.
on dört.
on üç buçuk.
on üç buçuk.
Evet.
Hayırlısı diyelim abi.
Sağ ol. Hadi yeni yılınız kutlu olsun.
Allah razı olsun abi. Görüşürüz. Burada da ilk dörttekiler kurbana oluyor. Sahibi de hemen yanımda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın abim?
İyiyiz Allah'a şükür, zararımız yok.
Nasıl gidiyor pazar bugün?
İyi Allah'a şükür. Ekmeğimizi kazanıyoruz yani, çıkıyor ekmeğimiz.
Allah bereket versin. Bu ilk baştaki dörde ne, ne diyoruz tanesine?
Bunlar ilk baştaki dördüne on üçer diyoruz.
on üçer diyoruz.
Evet.
Şu başta iki tanesi besi.
Onlara da on birer buçuk diyoruz.
Şunlara da on bir buçuk diyoruz. Hayırlısı inşallah satarsın. Allah'a emanet, görüşürüz. Arkadaşlar Çubuk pazarında da tırnak bakımı yapan arkadaşımız. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Şöyle bir kesit alalım. Tırnak bakımı kolay gelsin dedik. Devam etsin işine. Arkadaşlar tüm videolarımda genelde söylüyorum. Instagram hesabımı da açtım. Siz değerli takipçilerimin oradan da beni takip etmesini canı gönülden isterim. Orada çektiğim videoların ilk görüntülerini atıyorum. Videolarımı yayınlamadan. Ayrıca de Türkiye'nin her yerinde üretici olan kardeşlerimizin pazara çıkarmadan sattığı malları da paylaşıyorum. Direkt sahibinden şeklinde. Oradan da aradığınız kalitede mal varsa görürsünüz. Onlarla sizlere iletişimimizi sağlarım. İnşallah hayırlısıyla mallarınızı oradan da alırsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum.
He? Ay dedim var sokama nifsat vallahi bilmiyorum ki.
Dibe haşti mal.
Ya tu dibe madın işte bak diyor hadi vallahi ya.
Olmuyor inan ki olmuyor.
Tamam. Ha öyle bir şey yok vallahi yok.
Ne olmaz inan ki dokuza ne olmaz.
Dokuz buçuk
Kaç para alanız? Dokuza ne olmaz yani hiç uğraşma.
Olur o dokuz buçuk lira olur.
Ali tabi. Ne diyorsun bunlar ikisi? O da aldı işte daha dokuz buçuk lira. Dokuza ya.
Ne dokuzu ya? Dokuz buçuk lira olursa olur.
Abi sen al hayrını gör. Sen
Mal senin hakkın hemen geçti.
Ya bak senin hakkın adam ben.
Ya ben böyle şey de sevmem. Burada her zaman birbirimize lazımız. Ben bir laf söyledim. Yok vallahi bin lira pazar. O diyorsa mal ver.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Senin hemen geçti yine de.
Allah Allah satana hayırlı olsun.
Hangisini aldı abi?
Bunu aldı, bunu, bunu. Bunu aldı. Hangisini aldı? Biri şu, biri şu.
Evet. Evet.
Şu ikisi. Hangisi aldı? Biri şu, biri şuydu.
Arkadaşlar burada da düveler var. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam. Sağ ol, iyiyim abi, sen nasılsın?
Gördüğün gibi. Siz iyisiniz, ben de iyiyim.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederiz abi.
Ne istiyoruz bu düvelere?
Bunlara yirmi sekiz buçuk istiyoruz abi.
Üçüne yirmi sekiz buçuk diyoruz.
Evet.
Gebelikleri falan yok değil mi?
Yok, hayır.
Alan kesime mi götürecek? Ne yapacak bunu?
Evet.
Aynen besiye çekip. Hayırlısı diyelim. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Sağ ol abi.
Kendine dikkat et.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar bu pazarda çektiğim, kendisini sevdiğim bir kardeşim var. Şahin Demir. Selamun aleyküm abim.
Selam Aytekin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Vallahi seni gördüm daha iyi oldum.
Allah var etsin abi.
Kalbinin güzelliği yüzüne vuruyor abim.
Teşekkür ederim abi.
Yani böyle aradım aradım buldum seni sonunda. Kaç tane malın var bugün?
yirmi yedi tane abi.
yirmi yedi tane şöyle alalım. Kurbanlık.
Kurbanlık abi. A kalite danalar.
Evet.
Bak abi bizi de çek ya. Biz de gururlanalım televizyonda.
Tamam, seni de çektim. <laughs> Hadi bakalım.
Ha canım yiyeyim seni.
Şahin, bunlar canlı ağırlık ne gelir?
Abi canlı ağırlık ortalama üst üste bunlar yedi yüz kilonun üstünde.
Evet. Fiyat ne diyoruz?
Bunlara yirmi altı buçuk diyoruz abi.
yirmi altı bin beş yüz.
Ha, pazarlık var, ikramımız da var.
İkram var tabii canım. Pazarlıksız olmaz.
İlla ki abi. Pazarlık yapacağız.
Evet. Şöyle. Arkadaşlar Çubuk Canlı Hayvan Pazarı'nda sabahleyin Bekçioğlu besicilikle başladık. Muhammed Salih Bakır, Suat Bakır ve videomun sonunda da Şahin Demir kardeşimle videomuzu sonlandıracağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bu yılın son röportajını da Şahin'le yapıyorum, tamamlıyorum. Yorumların nedir? iki bin yirmi bir yılı bitti. Şuradaki gün kaldı. Neler dersin?
Abi şu an e, iki bin yirmi biri bitirdik. Yani iki gün kaldı yılbaşına. Hayvan piyasası üzerinden konuşsak hayvan şu an e, hesaplı. Ette düşüş oldu. Hayvan şu an hesaplı. Hani alan arkadaşlar mesela ileriki haftalarda beşer yüz lira fazla aldılar ama hani bunu da canlı kiloya vuracaklar gene. Hani alan adam mesela iki yüz yirmiden iki yüz otuzdan yem aldı yedirdi bu an. Bu sene de şimdi bu seferki bu haftakilerde de e, yem çekiş yaptı. kırk lira iniş yaptı. yüz doksan lira.
Evet.
Ha bunlar daha düşecek. Bunlar düşecek inşallah, e, bizi sevindirecekler yani.
İnşallah. İki.
Ha, ette biraz işte bir e, şey yapsalar zam elli beşe indirdiler şimdi eti.
Yani
Ette bir kaldırsalar vatandaş böyle bir sevinse gene e, altmış iki altmış üç o civarlarda.
olsa.
Evet.
Ya, hayırlısı.
Hayırlısı diyoruz abim be.
iki bin yirmi iki yılı herkese sağlık, sıhhat. Ee, bu işi yapan, bu işte sektörde uğraşan herkese de bereketli, bol kazançlar diyelim.
İnşallah, inşallah abi.
Kazasız belasız geçer diyelim.
Amin.
Sözü burada bitirelim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sevgiler, saygılar abim.
Eyvallah.